Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu bir duyuru videosudur. Benim adım Can. Eğer bu videoya 100 like gelirse Zula, Counter, LOL ve Wolf Team oynayacağım arkadaşlar. İçinde bu arada Wolf Team. <clears throat> Gördüğünüz gibi Yandex'i açtım şey diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğer bu videoya 100 like gelirse bu oyunları oynayacağım arkadaşlar. İsterseniz bunun çakmasını da oynayabilirim arkadaşlar. Evet. Bu videoya 100 like gelirse 3 oyunda oynayacağım. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın ilk hangisinden başlayalım diye. Ben Zula'dan başlamayı düşünüyorum. LoL'ün yüklenmesi lazım. İşte yüklenmesi lazım. Eğer 100 like gelirse bu oyunları oynayacağım ve beni mutlu edersiniz. Bay bay.